Evet, nerede kalmıştık Sinan'ım?
Yine Pisagor.
Evet, Pisagor'a gelirken nereden yola çıktık? Zerdüşt'ten yola çıktık.
Zerdüşt'ün rahiplerinden, Hindismiya'dan, Magilerden.
Geldik Magiler, Simya, e, Antik Mısır. Antik Mısır'daki ezoterik, yani e, örtük bir eğitim sistemi, halka açık değil, inisiyasyonla yaşanan, yani e, bilimin sır olarak saklandığı e, ve bilimin aynı zamanda bir güç, bir egemenlik aracı olduğunun e, ilk belirtilerini gördüğümüz o dönemler.
Belki ne?
Yani bir piramit yapmak, e, bir sırrı bilmek, doğanın bir sırrını bilmek. Doğanın sırrı nedir ki burada piramit yapabiliyorsun? E, Antik Mısırlıyı düşünelim. <clears throat> E, diğer dünyadaki diğer toplumların hiçbiri yapamıyor. Ve ilk hac dedikleri, o pilgrim, e, hac ziyareti dedikleri e, dünyada bu piramitlerin ziyaretidir. Çin'den, Hint'ten, Pers'ten, Yunan'dan, başka ülkelerden kervanlar Mısır'a gelip o piramitleri ziyaret ediyorlar. Burada hac diye söylediğimiz bir dini ritüel değil. Bir anlamda orada kendilerinin yapamadıkları bir e, yapının nasıl olur da dağlar büyüklüğünde e, bir yapının yapıldığını, kendilerinin iki kat bir ev yaptığında çöktüğünü gördükleri bir dönemde hayretle karşılıyorlar. Ve bunu gittiklerini anlatıyorlar. Diğer insanlar geliyor, ziyaret ediyorlar. Aslında neyi ziyaret ediyorlar? Değil mi? Bir neticede bir ister bir dağı, ha git bir dağı ziyaret et, gel piramide bak ne olmuş yani.
Yani
Aklı ziyaret ediyorlar. Ziyaret ettikleri şey insan aklı. Ama herkese açık değil. Kendi aklı kendine açık değil. Sır. Peki biz piramide baktığımız zaman taş bir yığın görüyoruz. Evet, böyle e, piramit biçiminde üçgen prizma olarak bir yapı görüyoruz. E, burada akılla ne ilgisi var? Değil mi? Şimdi bakıyoruz. Üçgen dediğimiz şey e, bir teoremdir aslında. Fakat çizimi de vardır. Çiziminde bir şeyde e, düzlem üzerinde Öklit geometrisi olarak işte bir eşkenar üçgen, dik açılı üçgen, değişik üçgen şeyler, çizimler yaparız ama aslında üçgen bir teorem. Ne demek teorem? Bir görü, bir, bir kavrayış. Neyi kavruyor? Kuvvetlerin birbirine olan e, baskısının dengesini bulmak. Yani Pitagoras'ın ünlü dik üçgen teoremi, e, dik açılı bir üçgende e, komşu kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün, karşı kenarın hipotenüsün karesine eşit olduğunu söyleyen bir teorem. Bu kadar basit bir şey. Ama bu basit bir şey aslında burayı bir duvar olarak düşünelim. Burayı bir duvar olarak düşünelim. Hipotenüsü de bir duvar olarak düşünelim. Bunlar birbirine basınç yapıyor. Hipotenüsün karesinin toplamı, yani onun duvar olarak aşağıya doğru duvar olarak onun karesidir. Diğerleri de ve bunların bu tuğlalar veya başka malzemelerle yapıldığını düşünelim. Hepsi birbirine baskı yapıyor. Ve bu eşittir demek kuvvetler dengelenmiştir demek. Devirilmiyor. İki üçgeni de hipotenüsleri örtüşecek bir şekilde koyduğumuz zaman ortaya kare çıkıyor. Kare. Şimdi Pitagoras'ın öğretisi e, Mısır'da, Mısır'ın ezoterik e, yani gizil öğretisinin Yunan'da, İtalya'da, Kroton'da açığa vurduğu ve daha sonra bugünkü uygarlığımızın temelinde olan matematos, matematik ve aritmetik, geometri bilimi ve ondan sonra fizik, fizik bilimi ve diğer kimya, simyadan dönüşerek kimya. Ya bugün uygarlığını kuran bilimin temelleri açısından, yani günümüzün biliminin temelleri olması açısından da bir önemi var. Ve şimdi bakıyoruz, piramide baktığımız zaman tabanı kare. Bakın şeyler. Evet. Peki e, yukarı doğru e, şey üçgenler ve üçgenler e, eşkenar üçgenler birbirleriyle örtüşüyorlar. Tabanı kare, burası üçgen prizma bir yapı meydana geliyor ve ne kadar e, tanesi galiba bir buçuk ton iki ton ağırlığındaki o blokları e, üst üstüne üst üste yığıyorlar, binlerce, yüz binlercesini ve yıkılmıyor kaç yıldır. Depremler oldu, fırtınalar oldu filan yıkıldı. Şimdi buradaki şey e, bugünkü içinde oturduğumuz yapılar içinde geçerli. Bu yapının duvarlarının birbirine olan baskısı, tavandan görürüz onu. E, bir ya dikdörtgen e, şeydir ya da karedir tavanın yapısı. Ama aslında diagonal olarak kestiğimiz zaman iki üçgenin e, hipotenüs üzerinden birbirine örtüştüğü ve güçleri dengelediği. Şimdi bu güç ve dengeleme. Güç ve dengeleme. Doğanın içinde de yapılar, moleküler yapılar olsun diğer yapılar bir çekişirler ve bir yerde dengelenirlerse güçler dengeye gelmiştir. Şimdi bu güçler dengeye geldiğinde bozunuma uğratmak onu başka bir biçime sokma olanağını verir. Ama o kadar bazen güçler, işte bu dik üçgen, geometrik şeyi, teması üzerinden baktığımızda o kadar sağlam olur ki onun bozunuma uğratması ve başka bir biçime forma sokulması zorlaşır. Örneğin grafitide e, karbon-karbon ilişkileri var. Karbon atomunun işte e, dört bağı var. Birbiriyle karbon karbon, hepsi karbon. Kömür aynı hakeza, e, fakat yumuşaktır. Neden? Dik açılı ilişkiler değildir. E, bağlar birbirleriyle eğik bir biçimde e, şey yaptığı için, ilişkilendiği için birbirini dengelerken daha elastiktirler, daha akışkandırlar, daha yumuşaktırlar, ufalanabilirler, dönüştürülebilirler, kolay işlenebilirler. Ama dik olarak karbon aynı karbon. Şekerde de var. Şekerde eriyi veriyor. Karbon karbon. Kömürle şeker arasında e, atom bazında bir değişiklik yok. Nasıl oluyor da biri şeker oluyor, biri şey, kömür oluyor. Ama aynı zamanda bunlar dik üçgen ilişkisi, e, yani tam e, tam birbirini dengeleme, Pythagóras teoremini unutmamak için ısrarla bunu vurguluyorum. E, dik olarak bağlar birbirine, karbon bağları bağlandığı zaman elmas.
Sertliğe bak şimdi.
Şimdi aynı atom.
Aynı atom. Basınç altında.
Şeker, karbon, yani şey kömür, e, grafiti ve e, şey e, elmas, hepsi karbon.
Ne alaka?
Karbondan oluşuyorlar. Ve biri akışkan, eri, çabuk eriyor, lezzet bıraktığı etki daha farklı, kömürün bıraktığı tat etkisi farklı, elmasın pek tadı yok <laughs> galiba, buz gibi. Ama şimdi elmasın formunu değiştirmek çok zor. E, dik açıyla, geometrik bir yapıyla birbirlerine kenetlenmiş oldukları içindir. Dolayısıyla içinde akıl var dediğimiz bu. Kuvvetler ve kuvvetlerin dengesi e, kavrandığında bu bir akıl işte. Kavrama, bir e, bir logos diyorlar onlar. Bir logos. İşte bu logos aynı zamanda e, doğadaki e, şeyleri, e, materyalleri, materyalleri birbirine dönüştürme olanağını simya, kimya ve benzeri bir biçimde sağladığı için işte bu metalurji, simyacılık falan dediğim aynı zamanda şeyin, doğanın kuvvetlerinin, güçlerin e, içindeki aklı, yani nasıl yapıldıklarını kavrayıp onlara uygulayıp değiştirip başka başka e, elemanlara, elementlere ulaşmak, başka yapılara ulaşmak, buydu doğanın sırrı. Ve bunu bilenlere magus, Niye rahiptirler aynı zamanda? Çünkü insanın dönüşümüyle de ilgili anlatmıştım. Ahlaklı olması, daha e, hakiki bir insan olması yönünde e, yaptığı işle kendisini dönüştürebilme e, karşılıklılığı içeren, yani bugünkü gibi gittim üniversiteye, mezun oldum, aldım şeyimi, diplomamı, ben metalurji mühendisiyim veya inşaat mühendisiyim filan, e, orada, orada öyle değil. E, kendisi de dönüşüyor ise ona işte bilge anlamında, ama ateşin bilgesi, yıldızın bilgesi, ateşin bilgesi olan Magus deniyor. Peki bunun Zerdüşt'teki karşılığı ne? Mecusi. Bakın Mecusi, Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Mecusiler.
Magus, Mecusi.
Mecusi, Magus, Magi, bunlar e, ateş ustası. Mecusi, ateş ustası. Onlar ateşe tapıyor diyorlar. Ateşe tapıyorlar, ateşle geçiniyorlar. Metalurji. Ateş potayla eritiyorlar. Metalleri kılıç yapıyorlar. Başka malzemeler yapıyorlar filan. E, onunla geçiniyorlar. Ate tapıyorlar yani ona bağlılar. Yaşamları onunla. Mesela e, denir ki e, Apis öküzüne tapıyorlar. İşte o dönemin Mısırları filan. Şimdi tabii çöl olduğu için orası bu anlaşılamıyor. Apis öküzü. Ama o dönemde oralar yeşillik ve dolayısıyla tarım da yapılabiliyor. Nil e, kenarında halen yapılıyor ama o zaman daha geniş sahada tarım yapılıyor ve e, ziraat yapabilmenin gücü e, burulmuş boğa. Boğayı koşamazsınız sabana. E, çünkü azgındır, boğayı tutamazsınız. Ama burarlar boğayı, hadım ederler ve ona öküz denir. Ve öküz, Apis öküzü işte o şey. E, tarımın gücüdür. Ona şeyi, kara sabanı bağlarsınız, o çeker ve toprağa sürersiniz. Şimdi onlar diyor Apis öküzüne taparlardı. Bunlar ateşe taparlardı. Ha ne demek? Onunla geçinirlerdi. Yani o, o, onsuz hayatlarını idame edemezlerdi anlamındadır. Ama bugünkü insanlar sanıyorlar ki böyle öküzlerin önünde birileri eğiliyormuş, kalkıyormuş, biri ateşin önünde gidip yatıp kalkıyormuş falan gibi zannediyorlar. Yani bugünün insanı anakronik, e, o dönemdeki e, e, o dönemdeki hakikatlerle oraya bakamadığı için e, artık şey olmuş, e, yani çok bozulmuş, çok e, tadı kaçmış bir şekilde geçmişten konuşamıyorsunuz. Yani ha siz hala onun neydi falan, onlar büyücüydü falan gibi. Yok. O nedenle eskiden beri e, sıradan insan ile, bu eğitim anlamında konuşuyoruz bunu. Sıradan insanla eğitimli insan e, bugün de öyle. Üniversite bir e, şey, e, içsel bir eğitim yani oraya gir, giren orada eğitilirken bir seyr-i sülük yaşıyor.
Kendisi dönüşmese bile en azından bir bilimi metoduyla, kavramlarıyla orada öğreniyor. Şimdi, sıradan bir insan oraya, o okulun içine girse ne anlayacak? Oradaki dili anlayamaz. Ne konuşuyorlar bunlar da? Değil mi? E, dolayısıyla e, ezoterik dediğimiz şey böyle yasak, giremezsiniz içeriye gibi anlaşılıyor bugün. Girsen de anlamazsın. Ona eğitilmiş olman lazım biçiminde. Şimdi Magus, Magi e, aslında e, bilge, wisdom, e, görüş sahibi, akıl sahibi e, olması hasebiyle aynı zamanda da e, bu mesleği koruyor olarak rahip. Şimdi rahipler aslında koruyucu. Yani bu okulun bilimini koruyanlar bunlar. Bunu yazanlar ve o zaman da matbaa olmadığı için yazıyla e, yazı şeyler, bilimsel şeyler üretiliyor. Fakat temelinde bunun gerçekten bilim olup olmadığı tartışmasına damgayı vuracak olan şey matematik, geometri. Bu kuşkusuz rasyonel bir şey. Aklın kendisi geometriyle kanıtlanabilir bir şeydir. İnsanın e, bugünkü pozitif bilimle insan aklını kanıtlaması olanaksızdır. Hiçbir laboratuvar, hiçbir deney insanda akıl olduğunu kanıtlamaz. İnsanda akıl olduğunu kanıtlayan sadece şey geometridir. Çünkü geometri akılda başlar, akılda gelişir, akılda tamamlanır olan bir bilimdir. Yani geometri yaptığımızda akıllıyız. Şimdi e ya benim aklım yok mu? Hani gündelik dille benim aklım yok mu? E yap bu binayı o zaman. Yıkılmasın. Basit. Yap piramidi, yıkılmasın. Aklın varsa. E yapamıyorum. E yapamıyorsun. Demek ki bu şey, akıllı olmak aslında bir yöntem, bir bilim e, sahibi olmak. Fakat tüm bilimlerin ortak e, kavrayış yeteneğine akıl diyor, diyoruz. O zaman ne demiş olacağız burada? Bilimlerin dilini kullanan yetimize akıl diyoruz. Bilimlerin science, deney bilimlerinin aklı yani dili matematik. Matematik olduğu için akıl bilimlerin hepsinin temelindedir. Demek ki tüm bilimler akılda temellendikleri için bilimdirler. Doğada temelleniyor diyor herkes. Hayır. Akılda temelleniyor. Doğayı matematikle formüle edip ifade edemiyorsam, F M A diyemiyorsam, E, E M S kare diyemiyorsam, bu form, bu forma sokamıyorsam ben kullanamıyorum doğayı. Açıklayamıyorum da. Hem kullanıp hem açıklayabilmem için onu akıl formuna sokmuş olmam lazım. İşte insanların göç edip gelip piramitleri seyretmesi aslında aklın gücünü görmek. Doğaya bakıyor, dağ.
Dere. Ama buraya bir geliyor. Burada doğa içinde görünmeyen bir şeyle, görünmeyen, bakın görünmeyen bir şeyle dengede duruyor. O görünmeyen şey bu dik üçgen işte. Dik üçgen bu binada görünmüyor. Neresinde? Hiçbir yerinde. Ama bunun başında mühendisi, mimarı onu bilerek projesini çiziyor. O projenin kendisi olarak bu binanın içinde. Bakın akıl gizli. Nesnelerinde gizli. Onu açığa çıkartmak demek aslında kavramak demek. E kavramak da onu kullanabilmek, doğayı kullanmak, dönüştürmek, değiştirmek, bilim yapmak, simya yapmak, kimya yapmak, fizik yapmak, e, biyoloji yapmak aslında aklın işleri. Ama aklın kendisi görülmüyor. Ne insana bakıyorum aklını görebiliyorum. İşlerine bakıp görüyorum. Ha, bakıyorum ki bu şeyi, mühendisliği gerçekleştirmiş. Ha, demek ki burada akıl iş yaptı. Diğer bir insana diyor ki sen aklın var mı? Herkes aklın var diyor. Bu karıştırılıyor. Zihinle akıl karıştırıldığı için. Ha, zihin demesi gerekirken akıl der mesela. Evet. Peki gel şu şeyi yap, motoru yap, engine, engineering, değil mi? Motorculuk demek. Şu motoru bir yap bakalım, şu otomobilin motorunu yap. Ben onu bilmiyorum. Ee, ona eğitilmem lazım. O zaman onun bütün şeyine bakınız, bir motoru yapmaya metalurji işin içindedir, matematik içindedir. Daha diğer bilimler de içine giriyor, değil mi? E, tüm o bilimler aslında aklın formlarıdır. O formlar bakıyorsun motor oluyor. Motorun kendisi akıl yani aslında. E, tüm tarih ve kültür akıldan ibarettir.